Samsun'u hak ettiği yere getirmek için, Samsun'un bilinen problemlerini çözebilmek için, Samsun'un ihtiyaçlarını, çeşitli ihtiyaçlarını karşılamak ve Samsun'u hak ettiği yere taşımak için bütün enerjimle yedi yirmi dört bıkmadan, usanmadan, dürüstçe, şeffaf ve adaletli şekilde çalışacağımın sözünü veriyorum. Gümbür gümbür geliyoruz, biz bu seçimi kazanacağız. Hep beraber kazanacağız. Katılım ve katkılarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Güç verdiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz. Sağ olun, var olun. Sizleri ve kendimi bu yolda yalnız bırakmayan Allah'a şükürler olsun. Hep beraber çalışacağız, hep beraber gayret edeceğiz ve biz bu seçimi kazanacağız. Sağ olun, var olun.